Arkadaşlar, bugün hepinize merhabalar. Bugün Blackpink'in yeni çıkan Kidol dergisi ve özel sayı ve Pink Venom dergisini inceliyoruz. Hızlıca geçeceğim çünkü süre yok. Trendyol. Burada yazı var. Okuyun. Burada Lisa'nın kariyerinden bahsediyor. Burada Jennie'nin. Burada Jisoo'nun. Burada Rose'un. Burada poster. Burada Pink Venom ve Ready for Love'dan bahsediyor. Burada Jennie'nin idol yeni şeyi vardı ya. Dizisi, filmi, Jisoo'nun solo bölümü. Buradaki drama. Burada Lisa'nın filmi. Burada Pink Hilal Kore'de idol olacak bir Türk. Burada yine aynı şeyden bahsediyor. Burada Blackpink'in kombin, havalı kombinleri. Burada Shutdown'un sözleri var. Evet, bugünlük bu kadardı arkadaşlar ama bekleyin. Fotokartları, dergiden çıkan stickerlar, posterleri, bunlar kanallarında fotoğrafları var. Bunlar da kapı askısı, kitap ayracı ve meşaz kutuları var. Arkadaşlar, bay bay, video süresi yetmiyor, bay bay.